Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gerçek kolay hobi oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Hop. Hop. Oy. Oy.
Abi kolay değil de korkutucu.
Oh.
<laughs> Düşeceğini sanıyorsun ya. Değil mi?
Ay. Hadi yarış yapacağız.
Ya yarış yapma ya.
Oğlum ya yarış yapak.
Tamam.
Ben böyle yerlerde hep... Ya! Ya abi niye kanca veriyorsun ya? Ha, zıplamaya takılı kaldı. Vallahi billahi.
Ne oldu?
Zıplamaya takılı kaldı. Bir önüme kanca verdi. Bir de zıplamaya takılı kaldı. Çok gıcık. Vallahi billahi çok gıcık.
Ha, hala öyle mi?
Yok.
Oha sen benim tam arkamdasın lan.
Oğlum ne sanıyorsun? İyi oynuyoruz yani.
Ben de iyi oynuyorum yani.
Vay!
Düştün mü?
Evet.
Ee, parkur tabii ya. Düşebilirsin. <laughs>
Ama tam sondayken düştüm.
Ben hiç düşmedim ha. Ha ö- şimdi öldüm. Lan bu taraf değil. Ay, sen bana çok yaklaştın.
Hadi. Öldün mü lan sen yine?
Ha, e, bir kere öldüm lan.
Ben seni geçtim mi?
Hayır.
Sen yeşiller... Ah.
E, şimdi ben sen beni gördün mü?
Evet görüyorum.
Ya, yaklaştın mı?
Evet baya.
Wow.
Oğlum sen niye hiç ölmüyorsun ya?
Ee,
Oğlum ama bak orada önüme kanca manca vermeseydi.
yani bana da verdi. Ya
Önüme geliyor kanca veriyor.
öldüm ya. İki kere öldüm ya.
Vay. Vay.
Lan nasıl? Ya sen beni geçtin.
Eee. Eee.
Video, videoda olduğumuzun farkındasın değil mi? Lan sen beni siliyorsun, yapma. Siliniyor sende de bende de. Ay zıplamana gerek varmış.
Geçtim seni, geçtim.
Dur bir ya. Bence takım çalışması olsun bu.
Yok oğlum ya.
Ya ya.
Yarış.
Yarış olmasın.
Ya yarış.
Bedava.
Bakayım nerede? Aa geliyor.
Lay, te, ben ekran oynatarak dönüyorum hep.
Hı? Ya düştüm.
İnşallah yere düşerim.
Burası sıkıntı olacak ama neyse bu değil. Bu değil.
Lan neden ya?
Bu değil.
Tamam.
Ama benden bakıyor bu.
<laughs> <laughs>
Bak burada düşersem çok sıkıntıya girerdim. Burada kesinlikle bir kere bile olsa düşerim bak.
Hopla. Ben düşmem. Yani düşecektim.
Öldün mü?
Hayır.
<laughs> Ya.
<laughs>
Allah. Çok geride. Ama yaklaşmışsın be ya.
Keşke bölüm atlama olsa ya.
Ne?
Aşamaya atla var ama şeyli bu.
Oy. Oy. Oh. Çok.
Neredesin?
Oh. Mamaya.
Sen yeşilli yerde misin?
Yeşili. Oğlum sen baya baya girdisin. Bak ben senin yanındayım.
Lan ben seni görüyorum. Evet.
Vay.
Şimdi geliyorum oraya.
Hayır. Git. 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 Git.
Gitmeyeceğim. Lan orada neden ölüyorsun ki?
Git.
<laughs> Allah aşkına.
Ay.
Ih.
Ay geliyor. Geliyor, hayır.
Çok yaklaştın.
Geliyor. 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 Geliyor.
Lan nasıl oraya düşüyorum ya?
Hadi.
Oy.
Ben gidiyorum, vallahi billahi gidiyorum. Abi beni oluyor beş lira çıkıyor on bardak.
Ay.
Abi beni alıyor beş lira çıkıyor on bardak.
Abi videodayız değil mi?
Evet.
Ya ben durdurdu sanıyorum.
Abi beni alıyor beş lira çıkıyor on bardak. Lezzet good, güzellik good. <laughs>
<laughs> Seni gördüm.
Ne? Vay geliyor, yaklaşmış.
Ya nasıl ölüyorum ya?
Düştü düştü.
Ya sonunda öldüm.
Oy. Ya burası da mı öyle ya? Ha burası da öyle.
Hayır ufacık dokunmayı sayıyor bu da ya. Abi zıplamaya bastım, zıplamıyor.
Hop atla. Ne? Ha burada sarılardan gideceğiz. Ha tamam. Ha burası neresi? Ya abi şöyle yerleri koymayın ya. Vallahi billahi sıkıyor.
Nereye?
Hani şöyle yerler oluyor ya. Buralar çok sıkıcı vallahi billahi.
He.
Sadece yürüyorsun.
Renkli ya, değil mi?
Şu X'e değmeyeceğiz. Dur bir saniye. Ha değersek öyle olur.
Lan ben ters gidiyorum.
Tamam. Sadele Ferek saga Hamasago Fraleseri Relis.
Haberin olsun, ben o tarafa gitmekte boşa çalışıyormuşum ha.
Ya oğlum ya ben niye şu taraflardan gidecekmişiz? Vallahi billahi ben ortadan gitmeye çalışıyorum bir saattir ya. Burası basit.
Oo, ölürsem ben eziyim. Ölmezsem ezik değilim. Ölmedim.
Ah, neden renkli koyuyorsun?
Oy. Hadi. Hadi bakayım. Hadi.
Seni gördüm.
Amerika mı?
Seni gördüm.
Amerika. Pu. Pu.
Lan kafanı duvara çarptım.
Amerika. Amerika seni.
Seni diyecektin küfür. <laughs> Değil mi?
Ulan var ya. Pataklayacağım seni Amerika. Pislik Amerika.
Pataklama yok bu oyunda.
Ahmet Ameri e, Ahmet Amerika malı kullanıyor. iPhone.
Ya abi ne olacak kullanıyorsak abi bütün bütün sülale kullanıyor iPhone.
Oha sen baya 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 geridesin.
<laughs>
Amerika'nın üstünde birazcık zıpla.
Hangi Amerika?
Amerikan bayrağı var. Bak orada. Orada birazcık zıpla. Amerika'yı ez. Pislik Amerika.
Amerika eziktir. Biz yeneriktir. <laughs> Gördün mü lafı? Lafı sokarız abi.
Evet. Ay ay. Aa, bu ne?
Neredesin? Aa, seni gördüm.
Aa, çok zor. Vay. Ko- Gerçek kolay abi dediniz de benim aklımı karıştırıyor vallahi ya.
Benim de. E, dokunmadığım yerde sayılmıyor.
Buraya, buraları deyince bir şey olmuyor değil mi? Oluyormuş.
Nerelere?
Oluyormuş. Sen bilmiyorsun daha. Çünkü sen daha gelmedin. Hani sen. He? Orada mı kaldın lan?
<laughs> Evet. Kalamam.
Arkadaşlar Ahmet hani şey var ya böyle sarılı morlu bir yer vardı ya. Orada takılı kalmış. Orayı geçmeye çalışıyor.
İlk de nasıl ölmeyi başarıyorum ya.
Ahmet sen orayı gerçekten mi geçemiyorsun ya?
Evet. <laughs> İstersen sen geç benim yerime.
Geçeyim mi? Ver.
Oy dur dur dur. Tamam geç. <laughs> Çok az kaldı.
Aa, takılı kaldı lan.
Ha.
Hı, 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 hı.
What the <laughs> hell?
Ha küfür etme, videodayız.
What the hell dedim lan. O küfür değil ki. Oh my god.
Ya abi şu çapayı verme vallahi billahi.
Çapa nasıl ya?
Ya oğlum.
He, değil mi? Elin değiyor.
Bir şey veriyor, bir şey veriyor.
Elin değiyor.
Hani kanca var ya, atıyorsun böyle seni çekiyor yukarı.
He.
Ondan veriyor ikide bir.
İşte elin değiyordur. Lan ben yavaş yavaş böyle böyle bak tık tık yapıyorum böyle böyle.
Vay.
Tamam.
Ben nedense Roblox'ta elimi hep şöyle yapıyorum bak. Elim hep şöyle. Şuraya kadar geliyor.
Ee, sen neredesin?
Vay böyle değilmiş. Ben çok uzaktayım. Çok.
Ha, sonunda öldüm.
Ya sen daha mı oradasın?
Geldim işte. Neredesin?
Orada değilim. Sanırım seni gördüm. Dur seni.
Galiba.
Arkadaşlar Ahmet'i iki kerelik bekleyeceğim. Bir kere bekledim. Şimdi gidiyoruz. Oy. Vay geçtim yine.
Dur ya ama ekran hissetmedik şeyi.
Ne? Umurumda değil.
Bir beklesene ya.
Burası.
Bir dur, bir, bir kere bekle. Şeyden dolayı. Şey şarj.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Öldüm. Ya yine öldüm.
Aa burası çok zor.
<laughs> Evet kolay gibi görünüyor ama geçtim.
Ben de geçtim.
Tamam. Oh, çok hızlıyım ya.
Öl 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 öl.
Keşke bu oyunda sonra ne, ne o bayağı bir var lan. E buraları bir e, durdur bence.
Niye?
Bayağı bir fazla var çünkü. Ay tamam son. Aa ölmemişim lan. Dokunduğu için karakterim.
Aa ama geçtim seni. Ne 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 ne.
Biraz sessiz ol ya lütfen.
Niye? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bunu nasıl oynayayım?
Bir seni algılamıyor.
Ne?
Dur bir de bekle bekle dur. Bir seni algılamıyor. O kadar sesi. Ay ya Ahmet. Hadi. Hayır. Öldün mü?
Hayır.
Buraya geçtin mi sen?
Evet.
Tek de geçtim.
Ben de. Nasıl ya?
Öldün mü?
<laughs> Evet.
Lazerden mi düştün mü?
Düştüm. Daha demin lazerden oldu, şimdi düştüm.
Ben seni geçtim. Ben bu arada geri mi gidiyorum buraları? Yok gitmiyormuşum. Aa giderek yükseliyor. Sonra da alçalıyor. Küçükten büyüğe küçüğe.
Ya nasıl geçemiyorum ya?
Aa, abi. Basit orası ya. Çok zor. Vallahi billahi buraları gerçekten yürüyerek.
Ha geçtim.
Oh way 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 way.
Boşluğa düştüm ya. Troll bir oynayak mı sonra? Troll bir.
Tamam. Oğlum ama trolle bir çok zor.
Eh, troll.
Ya da oynamayak ya. Ben trollebiye çok gıcık olmuştum.
Ben de.
Ama sen neredesin yalnız?
Ee, arkadayım. Seni görüyorum ben. Merdivenlerdesin değil mi?
Aynen öyle. Gel bekleyin bekleyin.
Ha, neden böyle boş boş koyuyorlar ki buradaki şeyleri?
Aynen. Hadi bekliyorum.
Yolları.
Arkadaşlar birazdan Ahmet gelir.
Düşüyordum aslında.
Geldi. Hadi.
Keşke lan seni geçtim.
Gel. Aa bu ne? Ha aşağı.
Oy.
Oy. Ya abi ekranı ben de yana kaydırıyor ama durduk yere.
Bende de ya.
O çok.
Aa, dur terse gitmiş.
Ee, geçtim. Bir daha da beklemeyeceğim. Bir, bir hak dedim, hayır iki olsun dedim.
Üç üç.
Hayır.
Aynı anda zıplıyoruz lan. <laughs> Daha demin. Hayır.
Öldü.
Bekle lütfen.
Hayır.
Yalvarıyorum.
Hayır.
Beni seviyorsan. Tamam mı?
Ama bak üç dedin, tamam artık dördüncüyü de beklemem.
Dördüncü.
Ha geçtim beni.
Evet.
Geçtim beni.
Ay, düşüyorum sanki gibiydi ya.
<coughs>
Ay.
Oy. Oo bu ne?
Düştüm mü?
Aynen düştüm. Aa bu çok zor.
Düştüm ben de.
Ben geçiyorum. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Hayır. Sonda düştüm.
Ya nasıl yine?
Öldüm sandım. Bu arada düştüm sandım.
Ben Lan ben zıplayıp duruyor benim karakter ya.
Oğlum o zaman şöyle dur. Heh.
Evet tamam. Öldüm.
Öldü. Gitti öldü. Bu arada ne kadar var daha ya? Bayağı var mı?
Yüzü geçtik.
Yüzü. Yüzü mü geçtik? Yüz olan yüzü mü? Yüz olan yüzü mü? Yüz olan yüzü mü? Hangi yüz?
Yüz. <laughs> Nasıl lan diyeyim lan? Normal yüz. Sayı olan yüz.
Evet tamam. Oğlum bak burada hepsinden burada e, tamam sarıdan gidiyoruz.
Neredesin?
Ben şöyle bir yerdeyim.
Bakayım. Neredesin? Dur dur. Lan çok yaklaştım oraya.
Ama ben giriyorum. Rüyanda, rüyanda, rüyanda.
Lütfen ya. Neden ya? Keşke.
Yeter ya.
Ne zaman bitecek? Aslında tekrar sarıyormuş falan oyun biz bitirdiğimizde.
Oğlum bayağı az kalmış yalnız.
Lan abi nasıl? Lan noob oldum.
<laughs> Noob'a dönüştü. <laughs> Karakterin noob oldu bu. Oğlum bu arada birazdan seni atacak. Karakterin noob'a dönüştüyse. <laughs>
Dur. Ha oldu geri.
Heh.
Nereden anladın?
Bu arada öyle bir dakika falan noob kalsaydı oyunun gidiyor giderdi.
Ben şey yaptım ya.
Aga bingari.
Reset çektim.
<laughs> Ya reset sakın çekme çünkü en baştan başlıyorsun.
Reset çektim. Şeyde reset çektim işte. Zaten öldüğümde şey oldu noob. Neredesin? <gasps> Gördüm seni.
Abo bayağı yaklaşmış. Oğlum benim şu anda haritayı geçmek üzereyim.
Aa çok az kalmış lan.
Ya vallahi niye takılıyor ya? Anlamıyorum.
Evet, e, zıplama şeyinde ölürsem şey takılıp kalıyor. Takılı kalıyor işte.
Hop hop şuraya da bir geçemedim.
Biliyordum az kalsın.
Ah, geçtim. Oğlum şunu...
Lan üstünden geçtim ya.
Ben şuraya, bu arada şuraya atlasam, buradan sağa çeksem, buradan sağa bassam ya da sola çeksem, direkt polo yapıştırayım.
Ölürsün. Abartma. <laughs>
Polo!
Evet.
Polo! Polo.
Bana.
Polo.
Hay nasıl ya? Geçemedim bin bir türlü.
Bin bir. Yani burada da kırmızılardan geçeceğiz.
Ha üstünden geçince sayıyor ya bu. Ha basıyormuş.
Burası resmen bir top dünyası.
Neredesin? Oy tamam gördüm mü seni?
Top dünyasındayım. Aa!
Seni gördüm, top dünyasından çıktın.
Hayır, top dünyasından çıkmadım. Hala top dünyasındayım.
Aa o sen değil misin lan? Ben seni başka biri. Lan değmedim bile, nasıl sayıyor?
Oğlum atomu değilse sayıyor. Yani saymama gibi bir ihtimali yok. Yapay zeka sonuçta. Atom bile sayar.
<laughs>
<laughs> Yapay zeka. Yapay bir zeka.
Ben seni gördüm. Daha o değilmiş. Ben top yağmuruna birazdan geleceğim.
Top dünyası.
Ben de işte top dünyasına geleceğim işte.
Oğlum sen çok geridesin.
Sen neredesin?
Oh. Oh, oyunu bitirmek üzereyim. Benim oyunumu bitirmeme son yirmi on dokuz ay yirmi on dokuz on sekiz on yedi on altı on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz.
Wow! Ya abartma. Abartma. Abartma ya. Abart, abart.
<laughs>
Abi bitirmiş çocuk.
Ay bitirdi.
Tamam işte o videoyu
Yok sen gelince. Arkadaşlar beni en baştan başlattı. Yani Ahmet'te bekleyemeyeceğiz bu yüzden. Neyse bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.